Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10.000 kupa olmak çekeceğiz. İki maçımız kaldı. İki maçı da kazanırsak 10.000 kupa olup efsanevi kutu açılımına geçeriz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Ben Frank'im. Arkadaşlar, azıcık kasıyor, pardon, özür dilerim sizlerden. Emoji. Arkadaşlar, sizin için bir tane sprey atayım şöyle. Arkadaşlar, şu an kastı azıcık. Sizlerden yine özür dilerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, azıcık kasıyor. Şimdi orada bir kurayım ben, şu yükleri almaya gidiyorum. Aldım. Arkadaşlar, kastı için ikinci olduk. Şöyle. Bir maçımız daha var. Evet, son maç. Son maç, kutu açılımında iki tane atacağız galiba. Şuraya ne gelmiş? Şey gelmemiş. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. İki kupa sonra. Arkadaşlar, yanıma Edgar geldi. Ben yine Frank oynuyorum. Arkadaşlar pardon, yine pardon, kasıyor. Şu an köyde olduğumuz için internet azıcık kasıyor.
Arkadaşlar, yine takımımı tuttum. Ve kutu açılımı gelecek. Ama kutu açılımını edit yaparak yapacağım için şu an şöyle Edgar çabalıyor. Yapamadık. İkinci olduk. Ve 10.000 kupa olduk. Şöyle şunu da açayım. 10.000 kupa olduk arkadaşlar. Görüşürüz.